Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle yeni seriye başlayacağız ve serimizin adı P V P'yi öğreniyorum. Hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce size seri hakkında birkaç tane bilgi vereyim. Öncelikle her P V P aletini iki farklı şekilde çekeceğim. Birincisi acemiler için, ikincisi profesyonel oyuncular için, yani daha deneyimli oyuncular için. Bu da sizin öğrenmenize daha da kolaylık sağlayacak. O zaman yeni serinin ilk partına geçelim. Evet gençler, şimdi serimize geçebiliriz. Her şeyi söylediğime göre bu serimizde size amatörler için olta kullanımını anlatacağım. Öncelikle olta hakkında bilmeniz gereken bir iki şey var. Onlardan bir tanesi oltanın sınırsız kullanımı. Hep bu şekilde atıp hiç switch yapmadan devam, atmaya devam ederseniz oltanızın canı gidecektir. Ama şu şekilde yaparsanız oltanızın canı gitmez. Neden diye sorarsanız oltayı attığınız zaman canı gitmez ama çektiğiniz zaman canı gider. Yani oltayı atıp çekmek yerine kılıca geçerseniz oltanızın canı gitmez. Ve dolaylı yoldan oltanızı çekmiş olursunuz. Oltayı attığınız zaman adama çarpması arasında biraz zaman farkı vardır. Siz de bu zaman farkına alışmak için reflekslerinizi geliştirmeniz gerekir. Switch yaparak yapmaya özen gösterin. Yani kılıca geçerek atmaya ve oltayı sınırsız kullanmaya. Dediklerimin hepsi aynı şey. Bir süre bundan yaparsanız olta reflekslerinizin geliştiğini kendiniz de göreceksiniz zaten. Köylünün hareket etmesi de sizin için avantaj olur. Ne kadar hareket ederse sizin refleksleriniz de o kadar gelişecektir. Gerçek rakiplerle bunu test edelim. Öncelikle size rakipler, gerçek rakiplerde olta nasıl kullanılır onu göstereyim. Oltayı sınırsız bir şekilde kullanacaksınız ve rakibinizin vurma mesafesine geldiğiniz zaman oltayı atıp sonra vuracaksınız. Sonra, <laughs> sonra vuracaksınız. Bu da size rakibe karşı vuruş üstünlüğü sağlayacaktır. Ve bir diğer şey ise kaçmak için kullanmak. Rakip biraz bize vursun şu şekilde. Kaçmak için.
Şu şekilde kaçmak için kullanacaksınız oltanızı. Onun dışında geriye kalanların hepsi pratik yaparak gelişecektir. Yani oltanızın adama çarpma oranı, sonra oltanızı adama doğru yerde atma ve benzeri şeylerin hepsi pratik yaparak gelişecektir. Oltayı atarken hiti adamdan beklerseniz üstünlük sizde olur. Mesela ne demek istediğimi göstereyim. Adam bana gelirken onun bana vurmasını bekliyorum ve oltamı atıp vuruyorum. Ama siz adama şu şekilde rushlarsanız daha çok risk altında olursunuz ve rekt yeme olasılığınız daha fazla olur. Ama gerçekten bütün oltalarınız tutuyor ve ben kendime güveniyorum diyorsanız adamı bu şekilde rushlayıp öldürebilirsiniz. Evet, arkadaşı öldürüyor. Öldürdük. Evet.